Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kupa kasacağız arkadaşlar. 5500 kupa yapamadım. Yeni arenaya geçemeyeceğiz. 6000 kupa olma videosu da çekemeyeceğim. Yani dizi bir şey, sayı yapamayacağız. Sadece kupa kasacağız. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar maç başlarken maç oynarken anlatayım. Brawl Stars'ta Pass Plus alacaktım. Şey yaptık. Para yükledik. Hemen teşekkürler diyelim. Para yükledik arkadaşlar. Ama alamadık. Hata kodu veriyordu. Sonra arkadaşımın evine gittim. Orada 370 lira para kalmıştı. 500 lira yüklemiştim. 370 lira kalmıştı. Yani 150 lira falan harcamıştım. Ne kadar bilmiyorum şimdi. Başka paralı oyunlar aldım. Başka oyunlara para yatırdım arkadaşlar. Ben PES Plus parasını harcadım. Ama Brawl Pass aldım. Brawl Pass aldığım için 30 tane şu an 30. kademeye geldim. Birazcık daha görev yapacağım. Oyun canavarı da Brawl Pass aldığı zaman onunla beraber ödülleri ben de açacağım arkadaşlar. Onu söylemek istedim. Kusura bakmayın yani. PES Plus alacaktım ama alamadım. Olmadı. Yapacak bir şey yok. PES alacak artık. Zaten ben Brawl Pass Plus'u ünvan veriyor diye istiyordum. Ama zaten bedava ünvan veriliyor Brawl Stars'ta. Şey neydi o ustalık şeylerinden bedava ünvan veriliyor. Zaten ben Edgar'la bayağı bir geliştim arkadaşlar. Onun ustalığını da geliştirip ondan da ünvanımızı alırız. Altın bir herhalde Edgar. Edgar'dan 2 kademe kaldı. Brawl Stars'ın CEO'su ünvanını alırız. Bu arada arkadaşlar maçı da kazandık. Hızlı bir şekilde kazandık. Bayağı hızlı. Arkadaş biraz kötü oynadı, kusura bakmasın ama. Hemen bol şansımızı diyelim. Teşekkürler. Of, çok güzel attım. Hadi bakalım Mega Şövalye. Ne atacağım? Ha, tamam, prens atalım. Of, sıkıntı oldu ya Mega Şövalye. Elektro büyücü yüzünden bizim Mega Şövalye eridi. Ah ulan. Ulan Mega Şövalye. Bir vursaydın ona. Çok iyi olacaktı elektro büyücüye vursaydı da. Vuramadı. Cadı atalım. Elektro büyücü vurmasın kuleye. Lan bir ölmedin lan. 9 seviyesin bir de elektro büyücü.
Ne atabiliriz? Pekka atacağım. Pekka atarak çok büyük yanlış yaptık aslında ama yapacak bir şey yok. Hayvan gibi vurdular kuleye. Ne atacaksın? Toplu bir şey atabilirsin. Atmadı toplu bir şey. Hemen büyücü atalım. Atabilir çünkü. Evet. Goblin çetesi var. Ölmesin abi o Pekka. Hadi. Hadi. Adamsın Pekka. İşte bu. Tamam, o kuleyi aldık. Kralsın sen Pekka. O kuleye de vurmaz ama büyücü vurur. Evet, vurdu. 5 tane daha vurur mu? Vurmaz. 2 tane zor, 2 tane de vuramadı lan. 2 tane zor vurdu diyecektim. Adamın mega şövalyesi var ama iksiri yeter mi? Yeter ya. Aynen, mega şövalye atabilir. Pekka attı. Biz balon atalım. Mega şövalye aldı zaten onu. Çok güzel. Aldık. Bravo'muzu, iyi oyunumuzu yiyelim. Kaç kupa olduk? Güzel, iyi kupa kasıyoruz. 5320. Hemen açalım şunu. Videomuz kaç dakika olmuş? 5 dakika, güzel. Bir 2-3 maç daha atarız. Diğer arenaya yaklaşmaya çalışırız arkadaşlar. 5500 kupa. Bu arada şampiyonlar açılacak. Bende daha hiçbir şampiyon yok. Bu arada arkadaşlar gelmek isteyenler klana gelirse çok iyi olur. 280 kupamız var şu an klanda. Yani isterseniz gelin klana. 13 üyemiz var şu an. Hemen bir maç daha atsak mı? Bakayım. Alıştırma günüymüş. Klan savaşı alıştırma günü olmasaydı, klan savaşı olsaydı klan savaşı yapardım da değilmiş. Normal kupalı oynamaya devam edelim. Bol şans. Oo. Klanı iyiymiş rakibin. Elektro büyücü. Elektro büyücü çok sıkıntı bir şey arkadaşlar. Bende var herhalde ama ben kullanmıyorum destemde. Hadi abi alın o yarasaları. İyi, çok güzel. Adamsın prens. Adamsın. Prens kraldır ya. Ama tabii ki en iyisi Mega Şövalye. Bu arada arkadaşlar eğer klana gelmek isterseniz gelirseniz 1000 kupa üstüyseniz şey yapıyoruz. Büyük yapıyoruz. Geri kalanlar üye. 1000 kupadan düşük olanlar. 3000 kupayı geçenleri liderlerimizi yapıyoruz. Çok güzel vurdu Mega Şövalye. İksir durmasın, öyle beklemesin. Büyücü attık, çok iyiydi. Acil pekka atmamız lazım. Zıplama zıplama zıplama. Büyücü ölmesin. Çok sıkıntı. Gitti kule. Abi gitti kule. Kuleyi verdik.
Pekka gidiyor, Pekka gidiyor. Cadı cadı, çabuk ol cadı. Ulan yarasalar. 3 iksirlik şey. 2 iksirlik, 3 iksirlik şey Pekka'yı aldı ya. Garantiydi kazanmamız. Artık 3 taş çekmek zorundayız. Ne yapalım? Prensimizi atalım. Prens öyle boş bırakmamız hiç iyi olmadı. Toplu bir şey atabilir. Atmayabilir. Attı. Neyse ki dondurmamız var da. Prense ne oldu lan öyle arkadaşlar? Prens niye mavi? Prense bir şey oldu da neyse. Oradan bir balon sallasam. İksiri var mı bilmiyorum ama olsa bile uçan kartı yok galiba. Var. Ah be, kulesi vardı ya, doğru. Unuttuk. İşte tahmin etmek lazım böyle şeyleri. Abi nasıl attım ben bu şövalyeyi ya? Rakiplerde daha çok iksir oluyor arkadaşlar. Yemin bile edebilirim, kanıtlayamam ama. Hadi Mega Şövalye. Oo, kuleye çok pis oluyor, çok pis oluyor. Sağ kule gitti, sağ kule gitti. Gitmedi, gitmedi, tamam gitmedi. Çok güzel de. Bayağı vurdular. Abi öyle vurulur mu ya? Yavaş ya. Gitti, sağ kule gitti. 10 saniye içinde sağ kuleyi alabilir. O yüzden biz son gücümüzle adamın orta kulesine abanacağız. Goblin çetesi, goblin çetesi. Aldırmayın abi, aldırmayın. Hayır. Uf. Gidiyor kule. Bizim kulemiz her an gidebilir. Adam bizim kuleye oynayacak. Hadi. Hadi Mega Şövalye. Ya büyücü dursun, büyücü dursun. Hadi. İşte bu. İşte bu. Uf, büyücü attık ama Goblin variliyle fırçasıyla bizim kuleyi alacaktı. Çok güzel. Mega Şövalye şu anda yetişti. 500 vuruyor muydu ya Mega Şövalye? İyi vurdu. Az kalsın gidiyorduk ha. Bir maç daha atsak mı, atmayalım ya. Tamam. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir videomuzda 8 dakika olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki Brawl Stars'ta Brawl Pass hediye açma videosunda görüşmek üzere. Bay bay.